Neşelen atarsak saat daha 9'dur. 12'de bittiği için yetişebiliriz.
Çocuklar, uşaqlar nə bacarırsınız? Möhkəm tıklayın, nə bacarırsınız da.
10 kere tıklayalım. Baboş.
Furkan nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun sen.
İyi.
Birazdan fişneni dağıtacağız.
Mənim fişnəmi dağıdan anasının karnından olmayıpdır.
O zaman izle de gör.
İzlə də gör. Sən də 5 xıların nərdivanın sayəsində uda bilərsən.
İzle de gör.
Nərdivanın.
Nerdivana bile gerek yoktu.
Hə, nərdivansız ud görüm uda bilərsənmi? Asla. Ramal. Koyma Ramal, koyma.
Nerdivan ne demekti? Ne demek nerdivan?
Nərdivan sizlərdə eldiven deməkdir. Bizdə nərdivan demək.
Ha, eldiven.
5 x, 5 x.
Sen de 5 kat atabilirsin da.
Hə. Hanı məndə yoxdur axı.
Sen... Abi sende yoksa o benim sorunum değil ki. Ay nerdivan.
Uşaqlar dayanmadan bizdə.
Ona defa tıklayalım.
Hacıyeva koyma, Hacıyeva.
Kelbay.
Hacıyeva koyma, uduzmaq istəmirəm.
Mehmet abi teşekkürler. 10 binim var abi, 10 binim 12 sıfırdır.
Hamı tıklasın uşaqlar.
Lütfen. Please help me.
Heç qız görevi də vermədi uşaqlar. Onlar da pusaq uşaqlar, mən bilirəm.
Ama bugün herhalde görev gelmiyor ha. Senden önce de 2 kişiyle PK attım, görev gelmiyordu. Serhat teşekkürler.
Sipera koyma Sipera, səni qəşəng reklam eləyəcəm.
Abi 10 bin.
Sizin evim yanı gəzər. Mən baxıram ki, nəsə sahibsən.
Nisa teşekkürler Nisa.
Ay, gəldi çatdım al, çocuklar koymayın.
User abi teşekkürler. User abim teşekkürler. Babuş bunu da unutma, biz bitti demeden bitmez asla.
Çocuklar koymayın.
Biz bitti demeden bitmez.
Nə? Biz də bitdi demədən bitməyəcək.
Ha.
Bitməyəcək. Evet.
Görek bak, görek bakak kiminki bitir.
Görək.
Görek bakak.
Görəcəyik.
Görek.
Uşaqlar çatdırma, koymayın.
Arkadaşlar sizden ricam herkes bir burnumun üstüne 13 defa tıklayabilir mi? 14 olmasına 13. Burnumun üstüne bir 13 defa tıkladı. Burnumu da getirdim. Biraz büyüktür, belki küçülür de. 13 abi fazla değil. 14 tıklarsan puan yükselmez. 13 olsun. Şimdi böyle dedim diye onlar da tıklıyor arkadaşlar. Kış yönelik ha Kelbay.
Yok uşaqlar. Ay, gələ də bura.
Ama tıklarsan ama eldivensiz de tıklarım.
Tıklama uşaqlar, hamı vursun. 10 minə çatamadıq. Kim bizdən qabaqdadır şey.
Oy brat. Direkt 10 kere tıklayalım. Sen dua et görev gelmiyor.
10 dəfə, uşaqlar, 10 dəfə, 10 dəfə.
Ahmet abi eldiveni atma senden ricam Ahmet abi. Bakayım ne yapacaklar.
Uşaqlar, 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 nərdivan atır.
Atma eldiven gelmesin abi. Yok kardeşim bu kadar da olmaz ki.
Uşaqlar hamı vursun, xahiş edirəm, hamı ekrana, hamı.
Ser abi teşekkür ediyorum Ser abi. Hasan abi giriş yaptı. Hasan abi giriş yaptı. Uğur Dolunay giriş yaptı.
Uşaqlar hamı vursun.
Kalp seviyesinde 36 Uğur Dolunay. Abi bu görev niye gelmiyor? Semih'le de gelmedi. Bu elde gelmese Demek ki bugün görev yok TikTok'ta.
Uşaqlar, uşaqlar, nə olar vurun, nə olar vurun.
Aynen gül mül atalım gelecek.
Tek qoymayın, bura geri gəl. 11
3 katı gelmesin ya.
vurdu, hamısı 30 min eləyir xalq.
3 katı gelmesin arkadaşlar. Gelirse babuş bitti yani. Ben ona söyleyeyim. 3 katı gelmesin.
Uşaqlar gedək, hamı vursun uşaqlar ekrana.
Teşekkürler insan. Babuş. Görürsen bak tıklamayı. Kaç kişisiniz?
10, 10 500, 10.500.
Bak 10.1 biz de 10.000'iz. Bak tıklama da böyle yükselir.
Hamı vurur uşaqlar. Sən də hamı, hər kəs vuruyor, ben də vurmuyor.
Hamı tıklasın hamsi olsun arkadaşlar. Hamı tıklasın hamsi edelim karşı.
Vurun uşaqlar, sən hamıdan ekran
Hamı tıklasın ki hamsi edelim yani. Hamı tıklamazsa olmaz. Ya hele bismillah.
vurun, gəlin.
Oğlum yine bu el görev yok ha. Yine yok. Gelmiyor.
Uşaqlar hamı vursun, xahiş edirəm, hamı vursun, hamı vursun.
<laughs> Görev yoksa sıkıntı kurar.
Hər kəs ekrana çift tıklasın, çift tıklasın. Türklər
Sakın bana eldiven gelmesin ha. Sakın. Eldiven gelmesin.
Dolaba indi. Kimse gel.
Çünkü o bana dedi ki sen eldivenle beni yene.
Cəhənnəm qoyma, cəhənnəm bura. Nə şeydə hız görəvi də gəlmədi.
Koyma bırak.
Nərdivansız oynuyoruz, cəhənnəm.
Nerdivansız oynuyoruz arkadaşlar. Nerdivansız. Nerdivansız oynuyoruz ki nerdivana çıkıp evin üstüne gitmeye.
Nərdivansız oynuyoruz. Nərdivansız oynuyoruz, bırak.
Ha.
Arada nə hal var ki?
Uğurcan abi teşekkürler.
Herkes vursun, cəhənnəm, göster gücünü.
Nerdivansız oynuyoruz.
Cəhənnəmi ol.
Biz de nerdivanla evin üstüne gidiyoruz.
Başa düşdün, cəhənnəm. Onun cəhənnəmi ol.
Nerdivanla görev geldi. Görev geldi.
Oo, hız görevi İki qatı.
Kaç katı? 2 katı. 2 katı.
İki qatı.
2 katı geldi. 64.
64 dənə gül uşaqlar. Hamı komplekt.
Babuş öyle deme. Babuş. 64 tane gül değil. 64 tane niya.
Niyə?
Ha niya benim gülümdü ya. 64 niya.
64 dənə niyə atın uşaqlar?
Arkadaşlar aynen 64 tane niya kelbay.
64 dənə niyə? Tutun. Game over də gəldi.
Abi Raşit abi görev açılmadan atma Raşit abi.
Qoyma game over. İki qatıdır uşaqlar. İki qatı.
Raşit abi görev açılmamış.
Güney Gol çoxsa iki qatıdır uşaqlar. Son oyundu. Bu axırıncı oyunumuzdur. Son peykamız.
Abi şimdi Tolga abim teşekkürler senin Allah. Oo orada sağlam. Abi eldivensiz.
Qoymuyor.
Görevin içinde de 10 kere tıklayalım arkadaşlar. O da güçlü valla. Hız görevinin son saniyesine çok dikkat edelim. Onlar ne için vuracak biliyor musun? Şu vanlar için vuracaklar. Yani o van olmasaydı vurmazdılar da o vanlar için vuracaklar yani. Selim teşekkürler. Tolga abim çok sağ ol. Tolga abim kesene bereket. Raşit Zengin İnşaat. Mehmet abim teşekkürler. Hız görevinin son saniyesine dikkat arkadaşlar. Eldivensiz abi, eldivensiz. Abi hız görevinin son saniyesine bak dikkat edelim arkadaşlar. Ben yemem. Ben yemem. Atmaya da bilir ama atarlarsa bilin ki orada vuracaklar yani. Atmadı Bay Lodos. Bay Lodos Ahmet. Ahmet 4-0. 0-4 Ahmet.
Ne oldu Kelbay, bak yine eldiven atmadı. Gördün?
O görək də, bilmək olmaz.
Ben görürüm. Görek. Arkadaşlar ne tutmadı?
Uşaqlar vurun, ay Allah.
Aa Ahmet abi sen geç kaldın. Senin o Allah'ına kurban. Nasıl tutturamazsın Ahmet abi? Yani
Ayda 10 bin bir insan var, Allah aşkına bunu da bilmirik.
boşluğuna denk geldi Ahmet abi. Boşluğuna denk geldi. Olsun, olabilir. Ha valla tutmadı ya.
Nəriman tutmuyor.
Ali.
Mən uda biləcək.
Ali abim teşekkürler. Ali abim teşekkür ediyorum.
Ama uşaqlar, ama bassan.
Sayın Ali yan taraf geliyor.
Ekrana.
Arkadaşlar dikkat edelim. Heval 21 giriş yaptı.
Hava yu, qabları yu.
Heval 21 giriş yaptı. Tolga abim teşekkür. Abi pusuya, buna da pusu yersem zaten bilin ki yenilmişimdir ya. Dikkat edelim.
Uduzduq olsun, nəyə diqqət edəcək?
Haval 21. Ne olur ne olmaz dedi. Bir tane uçak attı, dostluk pekişsin dedi.
Təbrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ederim. Yani gördün yani eldivensiz de bir şeyler yapabiliyorum.
Görüyorum. Evet, teşekkür ederim.
Cansın, sıkıntı yok. Ne zaman sen burada.
Ama büyük, büyük. Ben 2-1 Niya'ya uduzdum. Yani Zato da olsa bir oyunda olsa uttum Niya'nı. Niya da güçlü biliyorsun.
Biliyorum 2-1 niye mi yendin?
Bəli, evet yani.
İstersen bir PK daha gel.
Hayır artık yok. Çünkü başım olacak.
Neden? Yo başı niye harap olsun? Belki alırsın.
Dinleniyorum.
E de tamam, sıkıntı yok. Görüşerek.
Tamam, birazdan oynuyorum, tamam.
Görüşerek. Ama niye yendi yazıyorlar?
Evet, Niya'nı yendi. Cehennem senden küstüm.
Yok yok. Niye seni yenmiş diyorlar.
Niya yendi da beni. Beni yendi. Ama Zato. 1-0'da ben uttum onu.
Ha 2-1 seni yenmiş.
Evet.
Tamam. Tamam üstten.
2-1. Yani bir de olsa ben yeni vermişim.
Tabii tabii. Ya orada öyle, burada o biri de vermeyiz.
Tamam. Ben korkak adamları sevmirəm, bilirsən.
Tamam.
WhatsApp'ta yazan.
Estağfurullah can.
Sana demirəm. Sana demiyorum.
Yok cansın can. Korkmuyoruz ki biz, gel diyoruz yani. Ha. Problem yoktu. Çok sağ olun. Arkadaşlar niye diyorsunuz, niye yayında değil ki? Kapattı, niye yemek yiyordu. Haval abim teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Niye yemek yiyor? Yayında değil. Ahmet abi teşekkür ediyorum. Sende bir eldivenim var Ahmet abi. Pek yayında duramıyorsun ama unutma, o eldiveni atmak için gel. Yayında mı niye? Yok lo, yemek yiyor yemek. Niye çok yayın yaptı arkadaşlar? 7'den beri yayındaydı. Biraz dinlensin gelir o. Yo yo yayında değil, yayında değil. Ben konuştum da yemek yiyorum gelirim dedi. Onda 10-10.30 gibi. Seste niye? Kimin sesinde? Kimin? Kimin Kelbay? Sarı fırtına teşekkürler. Ya seste değil o. Havala bir istek attı.
Havan abi ne oldu? Gelişinle gidişin bir oldu dayı. Gelişin ile gidişin bir oldu. Dur atayım, bir şey diyecek galiba. Havan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim benim. Yanlışlıkla oldu vallahi.
Ha, problem değil abi dedim, bir şey mi söyleyeceksin?
Yo yo yanlışlıkla oldu kardeşim benim.
Ha, cansın abi, nasılsın, iyisin inşallah.
Eyvallah. Sağ ol, sen de iyisin inşallah.
Allah razı olsun. Abi bu profilindeki ne? Direkt bu.
Kule, sondaj kulesi. Petrol arama sondaj kulesi.
Ha, maşallah. Maşallah, inşallah her yerde petrol çıkar abi.
Şu anda Siverek bölgesinde Allah'a çok şükür 8.000 varil çıkarıyoruz.
Öyle mi?
Günlük. Evet.
Hmm. Abi bizim çobanlık da az kalmış bitmesine. Hiç eleman falan lazım değil mi?
Gel başımın gözümün üstüne yerin var kardeşim benim.
Can ne yapacağız abi? Her gün bir bidon verirsin bana. Benim yemeyen para değil abi. Bir bidon petrol ver.
Ya yanımda olman yeterli kardeşim benim. Baş tacısın.
Baş tacısın abi. Ne yapacağız mesela o petrolü abi? Benzin mi oluyorum?
Bizim ham petrol biz rafineye göndeririz, orada ayrışıyor.
Ha, maşallah abi. Allah nice petrol sahipleri yapsın sizi. İnşallah önünüzü açsın.
Amin amin inşallah cümlemiz inşallah. Hele xerme beni at da çıkmayı da bilmiyorum.
Baş tacısın abi. Tamam. Estağfurullah abi, tamam. Atmıyorum abi, çıkartıyorum. Cansın, hayırlı akşamlar diliyorum.
Eyvallah sağ olasın kardeşim benim.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Allah bol bol petrol çıkarsın karşısına inşallah. Arkadaşlar herkesten Allah razı olsun. Ya niye herkes ses yazıyor? Ne olmuş sesime? Ne olmuş ki? Arkadaşlar az önce bir abimiz eldiven aldı. Şey eldiven değil, sis aldı. Uğur abi sen aldın herhalde Uğur abi. Nevşehirli Uğur abim benim. Ne olmuş sese? Ya size bir şey söyleyeyim mi? Bugün TikTok'ta sıkıntı var ha. Vallahi. Tamam abi ses iyi diyorlar. Arkadaşlar ben ne hikmetse birini yayına alacağım, bir şey yapacağım, hep böyle oluyor ya. Vanlar da baya birlikte. Bu arada 10 dakika sonra birisi gelecek arkadaşlar. Onunla bir PK'mız var. Sağlam vuracaklar ha, bilginize. Sağlam vuracaklar. 10 dakika sonra adam onda geliyor.
Doğum günüymüş herhalde. Doğum gününü kutlayacak. Tabii o sırada da kafama vuracaklar. Biz de çok vurmasın diye yenelim diye uğraşacağız. Yenemezsek de problem yok. Şu an yani bir nevi de aldığımız eldivenler cepte dursun yani. Atmayın. Tolga abim sende de bir sis var. Tek PK atacağız. Kim kimi yerse usta. Vallahi kim kimi yerse. Hatta ben buradan bir tane hanımefendi alayım. Bir eldiven daha alayım. Tabii canım. Siz Tolga biliyorum, siz Tolga abi de Tolga abim zamanın varsa 10-15 dakika daha yayında dur. Senin o Allah'ına kitabına kurban. Aynen. MF'de o zaman saat 10'da yayın paylaşacağım. Üniversiteli orada atsın. Çünkü dün onu yendik.
Çekiyor mu?
Merhaba Damla Hanım.
Merhaba, nasılsın?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkürler.
Ne yapıyorsun? O neredesin? O çamurla çanak çömlek yapılan yerde misin?
Ben Nevşehir'deyim, Nevşehir'deyim.
Ha, ne yapacaksın? Balona mı bineceksiniz?
Yok, balona binmeyeceğim, balon çok pahalı. Öyle gezmeye geldim kızımla.
Yok bir şey değil. Sen ne kadar Dilan Polat'a benziyorsun.
Evet, herkes çok benzetiyor.
Ha valla. Kafana biraz dolar taksan tamsınız ha.
<laughs> Evet, çok benzetiyorlar.
Ha bak. Maşallah maşallah. Kızınızla geziyorsunuz ha oradan.
Evet, o da burada, arkada.
Merhaba. Kanka.
Ayşe, onun sosyal medyayla çok şeyi
Sanki bizim yaşlarda gibi gözüküyor ya senin kızın. Bizim yaşımızda mı?
yok, değil. Ama büyük gösteriyor. Yaşından daha büyük.
Ha valla anasına çekmiş herhalde.
Arkadaşlar tıklayın.
Anasına çekmiş. Arkadaşlar ona defa tıklayalım. Bir de bu bileklik ve kola atılan bileklik ve şu neşeleni atarsak belki revanşta da biraz daha yükselebiliriz. Çünkü revanşta bakayım kaçtayız? Valla 4'teyiz. O birdeki adama bugün yine sağlam bir pusu atarız ya. Reşit abi teşekkür ediyorum. Abi bileklik değil. Dün Heval abi atıyordu ya. Neşelen.
Ben Rizeliyim.
Onu var ya. Onu var ya böyle üst üste attık mı tamam. Tamamdır. Pilot abim teşekkür ediyorum pilot abi. Aynen pilot abi bundan Recep abi pilot abi. Üst, bak şu an kaç puanım biliyor musunuz? Bak 77 binim. Bak şu an başladınız atmaya 77 binim. Bir de şu 3 dakika bittikten sonra bakacağız. Aradaki farkı göreceksiniz. Şu an 77 binim. Neşelen abi neşelen. Bileklik değil neşelen.
36 tane gül.
Aynen. Arkadaşlar 36 gül.
36 tane gül.
Şu an herkes neşelen atsın.
36 tane gül.
Bir de şu dakika bittikten sonra bakacağız. Bakalım kaçmış. Savaş abim teşekkür ediyorum. Arap abim teşekkür ediyorum. Havar abi canımsın. Arkadaşlar 12 tane de vanımız var. Dikkat edelim. Ne olur ne olmaz. Niye açınca niye alsın bunları? Canus abim hayratı. Aynen Haval abi Allah'ına kurban Haval abim çok sağ ol. Bak şu 2 dakika bitince puanıma bakacağım. Savaş kaza yapmıştı. Öyle mi Savaş abi? Geçmiş olsun. Vallahi yeni bana söylediler. Geçmiş olsun abi ya. Önemli bir şey yoktur inşallah. Savaş 34 kaza yapmış. Geçmiş olsun. Niye ilk kez abone oldu? Hangi niye ola bu abone oldu bana? Bu benim niye? Niye mi? Niye? Niye senin o Allah'ına kurban? Abi sadece neşelen. Bu Heval abinin attıklarından. Pilot abi canımsın. Pilot abi yoruldu ya. Uğraşamam bu dedi şeyle. Niye teşekkür ederim abone olduğun için. Hayatımın çiçek paresi. Çok teşekkür ederim. Aynen Savaş abi cansınız. Heval abi cansınız. İşte ondan.
Arkadaşlar tıklayın bari ya.
İşte ondan. Niye teşekkür ederim? Can. Çok sağ ol. Zahmet etme. Bay Pilot giriş yaptı devreye. Erhat Bay Pilot. Necirvan abim teşekkürler. Helkurt abone oldu. Helkurt teşekkürler canım. Bakayım kaç abone? Aa, abone dalgası başladı. Gışenk. Şimdi 15 dakika içinde 2 kişi abone oldu. Hem Niye hem Helkurt. 3 kişi daha olursa
Evet Picasso.
3 kişi daha abone olursa hedef 5 yazıyor ya. 2 kişi olmuş. 3 kişi daha olursa bir ödül veriyor. Abonelerin atacağı bir ödül. Abone dalgamız da başladı. Pınar teşekkürler. Pınar çok sağ ol. Arkadaşlar Allah razı olsun. Kesenize bereket. Çok sağ olun. 11'deyiz abi. Türkiye sıralaması. Saatlik şu an 11. Damla Hanım Nevşehir'de soğuk mu?
Evet çok soğuk. Aşırı derecede.
Ha valla dikkat edin.
Yani akşamları çok soğuk oluyor.
Ya da öyle da burası da öyle. Bay Kabus abim teşekkürler. Kaldı 2 kişi. Bay Kabus da abone oldu. 2 kişi daha abone olursa dalgamız kabul olacak. 13 dakika içinde.
Atakan teşekkür ederim.
Fani Dünya da abone oldu. Çok sağ ol. Bir kişi kaldı. Aa yok. Bir kişi daha oldu. Yo başarılı diliyor. Aa evet tamam yaptık. Hamit abi de abone olmuş. Tamam. Hamit abim teşekkürler. Şimdi ödül ne verdi arkadaşlar? Hele bir atın neymiş o? Aboneler atabiliyor sadece. Bilal abim teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Abone olduğun için. Bay Pilot oldu ha? Bay Pilot. Teşekkür ediyorum dayı. Cansın.
Kaptan Oviç abim teşekkür. Aa, eldiven de aldım. Pilot abim teşekkürler. Hadi Furkan canımsın. Damla Hanım gidiyoruz biz.
Tebrik, tebrik ederim. Görüşürüz.
Ben de tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
İyi eğlenceler. Sağ olasın.
Sağ ol. Bay bay.
De bir eldiven var. Tolga abi burada mı? Güzel. Geçen. Tolga abi'de de bir tane sisimiz var. Tolga abi ben sana demeden atma. Bir dakika sonra adam gelecek. Söz verdik biliyor musunuz? Dedi cumartesi günü. Abone olanlar chatte herhangi birine abone dağıtabilir. Öyle mi? Nasıl oluyormuş bu, yapalım. Dağıtalım da. Bedava mı yoksa paralı mı? Ado. Fatih abim teşekkürler. Abi bu abone olanlar chat'tekilere abone dağıtabiliyor. Bedava mı paralı mı? Bedava olursa yapalım. Bedavaymış. Dağıt da. Dağıtalım. Dağıtın abi dağıtın. Nasıl dağıtıyorlar? Ado. Hala Bedri teşekkür ediyorum. Hala Bedri. Canım sen ismi Hala Bedri ama kendisi 16 yaşında arkadaşlar. Nasıl daha hala oluyorsa ben bile anlamadım. Ado nasıl dağıtılıyor ya? Söyle dağıtsın da herkes. Ben, arkadaşlar ben diyorsunuz, ben bilmiyorum dağıtmasını. <laughs> Vallahi ben bilmiyorum. Abi saat 10 oldu. Herhalde adam gelecek ya. Abi bu anımıza gelen kalplerden de birer tane atalım. Paralıymış arkadaşlar. Nasip diyor paralı. Adı da diyor bedava. Şu an ikisi de bir şey diyor yani. Ora paralıymış. Bedava değil ya. Kim kime bedava ne vermiş? Bedava değil. Nerede o? Tamam, doğum günü olan nerede? Yayın açtı mı? Nasip hele ona bir bak. Abi bak doğum günüdür. Sağlam vuracaklar. Biz güçlüyüz diye sağlam.